Aman efendim, aman! Galiba ahir zaman. Manzarası yurdumun, Tufan gününden yaman. Göz görmez aydınlıkta, Asümana dek duman. Yer dumanmış ne çıkar, Duman dolu âsüman. Türk evi delik deşik, Yıkık dökük hanüman. Duraksız itiş kakış, Süresiz karman çorman. Anne çocuk doğurur, Köpek soyundan azman. Beyinler zıp zıp kadar, Mideler koskocaman. Aziz fikir buğdayı, Katıra mahsus saman. Boş laf, hep dalga dalga, Uçsuz bucaksız umman. Hayvanlık orkestrası. Eşek, birinci keman. Orman keleş, Nebat kel. Nebat adamlar orman. Midelerde ihracat, Günde beş milyon batman. Milli servet matbaa, Bilmem kaç milyar harman. Yangın evinde satranç, Plan, reform ve uzman. Tam bir buçuk asırdır, Maymunlardan eleman. Bizdeki hale nispet, Maymun taklitten pişman. Hangi yol Türk'e uygun? Hangi parti tercüman? Çıkamaz meydanlara, Camide mahpus iman. Silah küfrün belinde, Küfrün elinde ferman. Cehle sorarsan ilim, Zehre sorarsan derman. Rahmet meçhul kelime, Bilinmez isim Rahman. Kutsal kitaptır fuhuş, Ahlak okunmaz roman. Tarih kontra gerçeğe, hürriyet hakka düşman. Millete kastedenin ismi milli kahraman. Yere batsın bu dünya, bu dünyadan hayruman. Genç adam, at yorganı, sana haram uyuman. Aman efendim, aman. Efendim, aman, aman.